Havaların soğumasıyla birlikte viral ve bakteriyel üst solunum yolu enfeksiyonu, astım krizleri ve cilt kuruluğunun sıklığı artmaktadır. Bu nedenle bağışıklama, dengeli ve düzenli beslenme ve kişisel hijyenin sağlanması gibi koruyucu sağlık tedbirlerinin önemi kış aylarında daha da artmaktadır. Başta A, C ve D vitamini ile çinko, selenyum ve magnezyum mineralleri çocukların bağışıklığıyla yakından ilişkilidir. Kış mevsimine girmeden önce çocuklarımızın rutin kan tetkiklerine baktırarak eksikliği saptanan kan değerlerine göre bir çocuk doktorunun önerisiyle gıda takviyesi başlanabilir. Ayrıca zengin vitamin ve mineral kaynağı olan yumurta, ev yapımı yoğurt, bal, zencefil ve zerdeçalı da beslenmelerine ekleyebiliriz. Yeri gelmişken belirtmem gereken bir konu var ki 1 yaş altındaki çocuklarımıza bal vermememiz gerekmektedir. Bebeklerimizin kış mevsimine uygun giydirilmesi de önemlidir. Hava sıcaklığına göre uygun kıyafet seçimini belirlerken açılımı termal overall grade olan TOC değerinden faydalanabiliriz. Havaların çok soğuk olduğu dönemlerde 4 TOC değerindeki kıyafetlerin seçilmesi uygun olacaktır. Enfeksiyonların yayılmasını engellemek için çocuklarımızın yemek ve tuvalet öncesi ve sonrasında parmak uçları, tırnak uçları ve avuç içlerini de ovalayacak şekilde su ve sabunla en az 20 saniye yıkamasını öneriyoruz. Kirli eller ile göz, burun ve ağza dokunmaktan kaçınmalıdır. Ayrıca ev ve sınıf ortamı gibi kapalı ortamların düzenli olarak havalandırılması gerekmektedir. Kış mevsiminde görülen düşük nem, enfeksiyon hastalıklarının yayılmasını arttırmakla birlikte cilt kuruluğuna da sebep olmaktadır. Nemlendiriciler cildi nemlendirmekten ziyade cildin doğal nemini kaybetmesini engeller. Bu kremlerin cildin nemli olduğu banyo sonrası zamanlarda tüm vücuda, özellikle dışarıda havayla temas eden el ve yüz bölgesine sürülmesini öneriyoruz. Son olarak kış aylarında görülen soba zehirlenmesi, yani karbonmonoksit zehirlenmesi açısından da gerekli önlemler alınmalıdır. Bu tedbirlere ve tavsiyelere uyulmasını önerir. Tüm çocuklarımıza sağlıklı bir kış geçirmesini temenni ederim.